Zamanın birinde bir abimiz var bizim. Bu abi işte eşiyle, çocuklarıyla gayet mutlu mesut yaşayan bir abimiz. Geçimini şapka satarak sağlıyor. Böyle her sabah kahvaltısını yapıyor, şapkalarını alıyor, eşeğinin üstüne koyuyor onları, yüklüyor ona. Başlıyor yürümeye, çıkıyor yola. Bir gün yine sabahleyin kalkıyor, kahvaltısını yapıyor. Akabinde şapkalarını alıyor, yüklüyor eşeğine, çıkıyor yola. Amacı köy köy gezip şapkalarını satmak, eritmek, o mangırı ele almak. Arzu ettiği bu. İlk köye gidiyor, satabildiği kadarını satıyor. Çıkıyor yola diğeri için. Diğer köye gidiyor, satabildiğini satıyor. Derken, üçüncü köye giderken daha doğrusu böyle bir yoruluyor. Ayaklarıma kara sular indi ya diyor kendince. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken o sıra ormanlık araziden geçiyor. Böyle kalın gövdeli, kalın tomruklu bir ağaç görüyor orada yol üzerinde. He diyor, tamam. Ben bunun altına bir nevale sererim. Bir şeyler yer içerim. Eşeği de bağlarım buraya. Gayet iyi. Sonra azıcık kestiririm, belki dinlenirim, bir şey yaparım yani diyor. Düşünüyor böyle kendince. Dediği gibi de yapıyor. Eşeğini yaslıyor oraya. Ağacın gövdesine. O çantasından tuttuğu palandan çıkarıyor nevalesini, önüne seriyor. Oturuyor oraya, yiyor, içiyor vesaire. Hakikaten dediği gibi oluyor böyle yiyip içince bir rahatlık, bir refah çöküyor üstüne, rehavet çöküyor üstüne. Sonra böyle taktığı şapkasını böyle önüne doğru çekmek suretiyle sızıyor, hop gitti. Bir süre geçiyor, daha sonra bu uyanıyor. Bakıyor ki azıcık geçmiş, biraz da fazla uyumuş yani. Derken bir bakıyor, bir dokunuyor böyle, şapkası yok kafasında. Sağa bakıyor, sola bakıyor, Allah Allah diyor, nerede bu ya? Bir bakıyor ki eşeğin üzerine, eşeğin üstünde şapkaları yok. E nerede bunlar? Derken böyle pıtık pıtık ciyak diyen ciyaklar oldu, bir ses çıkaran böyle maymunları duyuyor ağacın tepesinde. Bir yukarı bakıyor, bunlar şapkalarla oynuyorlar. O ona atıyor, öbürü ona atıyor vesaire, bir şeyler yapıyorlar, takıp oynuyorlar onlarla. Böyle bir, bizim abimiz bir panik, panik içinde. Ne yapsam ne yapsam da düşünürken böyle alnını kaşıyor, başının arkasını kaşıyor. Onu bakarken o sırada bir bakıyor ki maymunlar da aynısını yapıyorlar. Taklit ediyorlar onu.
Allah Allah, nasıl olur ya diyor. Böyle elini kaldırıyor abi ya, sağ elini. Onlar da yapıyor aynısını. Bakıyorlar ona böyle pür dikkat. Sol elini kaldırıyor, yapıyorlar aynısını yine. He diyor. Böyle bir kurnaz bir gülümsemeyle böyle aklına bir fikir geliyor abimizin. Böyle şapkasını tutup böyle yere atar gibi yapıyor o sırada pat diye. O sıra potur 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 şapkalar düşüyor aşağıya. Böyle kurnaz yine bir gülümsemeyle bakıyor onlara. Sonra toplayıp bütün şapkaları eşeğine yüklüyor ve doğruca yola çıkıyor. Bu hikayeyi de olan biten ne varsa hepsini böyle ailesine anlatıyor. Çocuklarına, eşine vesaire. Gülüp eğleniyorlar bunlar sonrasında. Zaman geçiyor, yıllar geçiyor tabii. Bu abimizin artık torunları oluyor. O yaşa geliyor artık, böyle artık yaşlanmış. Ağarmış artık her tarafında kıllar. Ve torunlardan biri de keza şapka satarak geçim sağlamak istediğini söylüyor ve hakikaten bu işi yapıyor. Yine bir sabah bu torun çıkıyor kahvaltıdan sonra, yüklüyor tüm şeyini, şapkalarını, nevaleyi vesaire. Köy köy geziyor. Derken işte öğle vakti, öğleden sonra böyle bir yorgunluk çöküyor. Aynı şey işte ayağıma kara sularında azıcık dinlensem ne iyi olur vesaire diyor. Bir gövde beğeniyor ağaçların arasından giderken. Ben de yaslayayım buraya diyor. Yerimin de, yere de bu soframı açarım, nevalemi açarım diyor. Orada yer içerim işte bir şeyler. Dinlenirim azıcık diyor. Dediği gibi de yapıyor yine. Yaslıyor eşeği. Yere açıyor nevalesini. Yiyip içiyor vesaire. Böyle yaslanıyor gövdeye. Karnını tutarak böyle rahatlamış bir şekilde. Hop gitti yine. Bir aradan biraz zaman geçiyor yine aynı şekilde. Bir uyanıyor. Ne kafasında şapka var, ne de eşeğin üstünde, ne de başka bir yerde. Sağa sola bakıyor, yok hiçbir yerde. O sıra yine sesler duyuyor ağacın üzerinde. Şapkalar yine maymunlarda. Bir bakıyor oraya. Lan ne yapacağım ben? O sıra şimşek çakıyor aklımda. Dedem bunu bana anlatmıştı. Ha diyor. Tabii o yaşadığı hikaye nesilden nesile aktarılıyor. Sağ, denemek için sağ elini bir kaldırıyor abiye. Hop aynısını yapıyorlar. Sol elini kaldırıyor. Aynısını yapıyorlar. He, gelin bakalım şimdi deyip böyle ellerini avuşturmak suretiyle böyle gelin bakalım şimdi diyor. Böyle şapkasını tutup böyle atar gibi yapıyor.
Ama çıt yok. Hiçbir şey yok. O sıra pıtık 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 bir tane maymun iniyor aşağı, bunun ensesine böyle şatank diye bir tane koyuyor. Sonra diyor ki, bir tek dede sende mi var lan geri zekalı? Bak bizim abi mort. Sonra içinden geçiriyor bizim abimiz. Kel kafam kabarık, başım pek bir kalabalık. Ben şapka istedim, hem başım bozarık hem de ensem kızarık ya. <laughs> Esen kalın lütfen, olur mu?